Dostlar, bugünün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olsanız bizler de çok şükür iyiyiz. Evet. Timsah Oscar'la karşınızdayız. Bugün yemek yerken videosunu çekecektim ama yaklaşık kamerayı sabitledim arkadaşlar. Yarım saat boyunca çekim yaptım. Etrafında bir şey olduğu zaman arkadaşlar yemiyorlar kesinlikle. Bu bizim arkadaş yemiyor. Değil mi yavrum benim? Değil mi yavrum benim? Baksanıza karnı nasıl şiş. Oyuncak gibi ya. Oyuncak gibi de kapacak bir gün beni. Ara sıra da kapıyor. Eski videolarda arkadaşlar elimi şu şekilde şöyle yan tarafından doğru götürüyordum. Çat bir tuttu. Bunun tabi parmak olduğunu algılıyor arkadaşlar. Parmak olduğunu algıladığı için ısırmıyor, bir şey yapmıyor. Yok, tepkisi yok mesela buna. Elime mesela, elime tepkisi olur. Elime tepkisi olacak tabii ki de. Değil mi yavrum benim? Tombik ya bu çocuk. Sen küçücük müsün? Arkadaşlar bu arada çekilişimize 2 gün kaldı. 30 Ocak'ta Türkiye saatiyle akşam saat 7'de arkadaşlar canlı yayında sizlere birebir çekilişin sonuçlarını açıklanacak. Kime çıkacak bu para ödülü bakalım. Değil mi Oscar'cığım? Bu arada arkadaşlar izlenmelerimiz falan düşüyor. Ne bileyim kanala abonelerimiz falan da düşüyor. Sizden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yapmanız yeterli olur. Bu sıra neden çok sık video atamıyorum arkadaşlar? Bundan dolayı da size özür dilerim. Çok yoğun çalışıyorum. Çok sıkı çalışıyorum. Geçen saçımı kestirdim. Sakalımı kesecek zamanım bile yok yani. Sizleri de böyle habersiz bırakmamak adına arkadaşlar uzun bir süre. 2 günde bir, 3 günde bir mümkün mertebe videolar atmaya çalışıyorum. Ne için arkadaşlar? Maymun alacağım ama maymunu da arkadaşlar şu anda alacağım maymunu şöyle söyleyeyim ben size. İki türlü kafamda maymun çeşidi var. Bir mamuset olarak bir de büyük cins olarak arkadaşlar. İkisinin arasında çok kararsızım. Hangisini alsam hangisini almasam bilemiyorum. Bakalım. Mamuset isteyebilirim. Mamusetin arkadaşlar yavruları şu kadar oluyor neredeyse yani. Bu bir karış kadar oluyor şöyle. Hatta büyük bile değil yani. Büyüdükleri zaman da hemen hemen arkadaşlar boyları şu şekilde oluyor. Timsah kadar bir şey oluyorlar yani. Bu kadar bir şey oluyor. O konuda bilmiyorum, kararsızım. Diğer alacağım timsahın boyu da arkadaşlar nereden baksanız şöyle büyüdüğü zaman ortalama bir 60-70 santim oluyor boyları. İkisinin arasında çok kararsızım, bilmiyorum. Yorumlarınızı aşağıda belirtin. Onun için iyi çalışıp para biriktirip hemen hedeflerimi yerine getirmek zorundayım tabii ki de arkadaşlar. Evet, Timsah Oscar'la karşınızdayız. Böyle yeni izleyen arkadaşlar varsa veya beni tanımayan arkadaşlar varsa veya Oscar'ı tanımayan arkadaşlar varsa Biliyorsunuz arkadaşlar timsahın cinsi Nil timsahı arkadaşlar. Büyüyebilen timsahlardan, boyları uzayabilir. Bazı arkadaşlarımız demiş işte abi timsahlarda da balıklar gibi aynı şekilde bulunduğu alana göre mi büyüyorlar diye. Onunla alakası yok arkadaşlar. Siz bu timsaha ne kadar çok fazla yemek verirseniz o kadar çok fazla büyür. Ama şöyle bir şey de var tabii ki de. Şimdi görmüş olduğunuz şu timsahın boyundaki bir timsah kalkıp siz 1 kiloluk eti verip de arkadaşlar bu hayvan 1 kiloluk eti yiyemez. Atıyorum bu timsahın ağırlığı ne kadar diyeyim ben size şu anda 100 gram diyelim. Siz buna her öğününde mesela vereceğiniz miktar ne kadar diyeyim 10 gram, maksimum 15 gramdır arkadaşlar. Ondan sonra böyle davullu gibi oluyor midesi zaten. Değil mi Oscar'cığım? Değil mi Oscar'cığım? Dişlere bakınsanıza ya. Şunun dişlerine. Kapat bakın gözlerini. Hoppala. Aç bakın gözlerini. <laughs> Rio yaramaz ya. Rio'nun ayağına şey taktım arkadaşlar. Bu küpe mi diyorlar? Ne diyorlar? İlerleyen dakikalarda onu gösteririm zaten size ayağındaki şeyi. Yavrumuz bu şekilde biliyorsunuz parmaksız, hatta tırnaksız bir tane parmağının şeyi yok arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim şu şeyi. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Orada mesela bir tırnağı yok. Timsahlarda arkadaşlar genellikle Nil timsahlarında veya diğer timsahlarda arkadaşlar. Dur dur dur, kızma bana. Arka bacaklarında arkadaşlar 4 parmakları vardır. O bulunan parmakların aralarında arkadaşlar perdeleri bulunur. Suda daha rahat hareket edebilmesi için, daha rahat yüzebilmesi için zaten yüzdükleri zaman veya sıçradıkları zaman arkadaşlar o gücü şu kuyruklarında alıyorlar. Bu yavrumuz. Oyuncak gibi ya, yine bu oyuncak gibi, bu çocuk oyuncak gibi ya. Ani dönüşleri, ani hareketleri çok fazla var arkadaşlar. Çünkü bizim timsahımız şu anda hareket kabiliyeti çok fazla yok. Niye diye soracak olursanız yeni yemek yedi. Yürümesi falan böyle göbeği yere çarpıyor böyle. Sanki yüzüyormuşçasına gidiyor ama dışarıda hareket ettiğinin arkadaşlar 5-10 katını suyun içerisinde daha rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Değil mi Oscar'cığım? Ön parmaklarında ise arkadaşlar bu kadar çok şey yoktur. Perde yoktur. Bir telefon geldi arkadaşlar. Hemen kapatıp tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dostlar hakkınızı helal edin. Telefon geldi. Yani telefonda dediğim aslında uygulamaya mesaj geliyor. Yemek siparişi geldiği zaman. Ben de buradan elemanlara söylüyorum. Hazırlıyorlar. Gönderiyoruz. Neyse. Nerede kalmıştık? Bizim Oscar'ın ayaklarında kalmıştık. Bizim tırnaksız Oscar. Değil mi yavrum benim? Değil mi yavrum benim? Yani kamerada arkadaşlar büyümüyormuş gibi gözüküyor ama halbuki büyüyor. Büyüyor musun sen? Büyüyor musun sen? Beni de mi ısıracaksın sen? Karnına bak, karnına. Karnına bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi Rio'ya ne diyeceğim? Acıktın mı? Rio? Cici? Acıktın mı? Acıktın mı? Mama yiyecek mi? Rio? Cici? Acıktın mı sen?
Başka şeylere tepki göstermez mesela arkadaşlar Rio. Birazdan onu da getireceğim zaten size. Değil mi Oscar'cığım? Değil mi Oscar'cığım? Değil mi Oscar'cığım? Değil mi Oscar'cığım? Ya ben bunu şöyle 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 şöyle. Şuna bakın şuna ya. Oyuncak gibi oynuyor. Oyuncak gibi bu çocuk ya. Küçücük ya bu, küçücük ya bu, küçücük ya. Arkadaşlar Oscar'ı yerine koyayım. Rio'yu getireyim. Rio'nun bakalım en sonki halini bir görün bakalım nasıl olmuş nasıl olmamış. Hoppala. Geldik. Şu tipe bakın şuna. Ayağına şunu taktım arkadaşlar. Şu zımbırtıyı taktım. Küpe mi diyorlar ne diyorlar? Hani güvercinlere takıyorlar genellikle. Rio'ya taktık bakalım. Niye Rio'ya onu taktım arkadaşlar? Şimdi artık dışarı çıkacağız birlikte. Dışarı çıktığım zaman bana geri gelmesi, bana alışması vesaire şeyler olması. Onun için böyle ip tarzında bir şey arkadaşlar. Hatta böyle balık ipi tarzında bir şey, misine tarzında bir şey. Bunu takacağız yavrumuza. Uçacak gelecek, uçacak gelecek değil mi ya? Ya şu kanatlarına bakıyorum var ya arkadaşlar, şu renklerine. Şu renk geçişlerine falan var ya. Şu renk geçişlerine falan. Gel bakalım Rio. Gel, kanadın açılmıyor gel. Şunların güzelliğine bakarsanız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar demiş ki abi o tırnağı niye kesmiyorsun? Diğer seferinde söylüyorum arkadaşlar. Kuaför olduğum için saç yaparken böyle ayırırken vesaire şey yaparken arkadaşlar, kuaför olduğum için bu arada daha doğrusu işime yarıyor. Bu tırnaklarım benim. Değil mi? Ne oldu ya? Kuk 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 ya. Kuk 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 ya. Akşam seni yiyeyim mi? Seni yiyeyim mi akşam ben? Şuna bakın ya. Acıktın mı? Acıktın mı? Çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Hı. Ay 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 ay. Şuna bakın şuna, şuna. Oyuncak gibi aynı bu çocuk, oyuncak gibi. Gel bakalım Rio'cum gel. Böyle durduğuna bakmayın bu arada. Sabahleyin mi neydi? Gagasıyla bir ısırdı beni bu. Gagasıyla bir ısırdı. Gagasıyla şuna bakın ya. Şuna bakın ya çocuğa ya. Gelme oraya ya. Şurada parmağımda dur ya. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz Rio'nun ilk geldiği zamanı böyle? Minicik bir şeydi ya bu. Tüyleri de yoktu bu çocuğun. Değil mi Rio? Değil mi babacığım? He? Sen Oscar'ı seviyor musun? Gagasını yediğim. Gagasını yediğim gagasını.
Değil mi arkadaşlar? Baya baya büyüdü ya. Benim ya, seviyorum seni ya. Kakkudu kukkuda kak. Kak kakkudu kukkudu kakkudu kukkudu. Heh. Hop dönüş aldı ve oraya gitti. <laughs> Getireyim arkadaşlar. Çık çık çık. Çık çık. Acıktın mı? Acıktın mı sen? Acıktın mı ya? Acıktın mı sen ya? Hoppala. Acıktın mı sen diyorsun? Ay ben bir yiyeceğim mi böyle böyle böyle. Ya ben bunu küçükken sevmelere kıyamazdım. Şimdi kocaman bir çocuk oldu ya. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Uçup artık kendi kendine gidiyor ya. Gel buraya gel gel. Şuna bakın ya. Şu çocuğa ya. Vay. <laughs> Hoppa. Böyle arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.